Nedir?
Yaklaşık 14. Günümüzdeyiz ve aslında asıl amacımız şu. Ensar Vakfı'nda 5 yıl önce 45 tane erkek çocuğu tecavüze uğradı. Ve dönemin İl Milli Eğitim Müdürü olan Asım Sultanoğlu çocukları korumak noktasında herhangi bir girişimde bulunamadı. Yıllar sonra Şanlıurfa'ya İl Milli Eğitim Müdürü olarak atandı ve 45 tane erkek çocuğunu koruyamayan bir İl Milli Eğitim Müdürü'nün Urfalı binlerce çocuğu koruyacağına inancım asla ve kat'a yoktur. Bununla birlikte Muğla'nın, Bursa'nın, Antalya'nın kabul etmediği bir şahsı biz de şaibeli gördüğümüz için asla ama asla kabul etmiyoruz. Amacımız da bu Milli Eğitim Müdürü'nün herhangi bir şehirde eğitim adına herhangi bir kademede olmaması.
Sayın Çetiner, Urfa'nın 14 tane milletvekili olduğunu biliyoruz hepimiz. Bu 14 tane milletvekili biraz önce isimlerini saydığınız illerin milletvekilleriyle özdeşleştirdiğimiz zaman neden tepki göstermediler acaba?
Şöyle ki zaten bu İl Milli Eğitim Müdürünü atayan kişi, daha doğrusu kurum AKP. İktidar olan da AKP. Urfa'da AKP'nin 8 tane milletvekili bulunmakta. 5 tane de muhalif diyebileceğimiz, daha doğrusu 4 tane MHP'yi de çıkartmak gerekiyor bu noktada. Vekil var. Onların da muhakkak muhalif olanların bir duruşu, bir noktası olmalı diye düşünüyorum. Fakat yeterli gelmiyor. Hem milletvekillerinin hem de yereldeki STK'ların tek başıma başlatmış olduğum bu nöbete yeteri kadar destek vermemeleri açıkçası beni toplumsal vicdan adına incitiyor.
Peki Sayın Çetiner, buradaki meydana getirilmiş olan olay, yani Ensar Vakfı'nda meydana gelmiş olan olayı kişiselleştiriyor musunuz? Yoksa kamusal anlamda, yani Urfa bazında baktığımız zaman bir toplumsal olay olarak mı değerlendiriyorsunuz ve bu toplumsal olarak şayet böyle değerlendiriyorsanız Urfa halkının ve Urfa'daki diğer STK'ların buna yaklaşımını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle ki Urfa'daki STK'ların çoğu siyasi iktidarın arka bahçesi olduğu konumunda olduğunu düşünüyorum. Diğer kalanlarının da yeteri kadar güçlü bir muhalefet gösterdiğine inanmıyorum. Twitter'dan yazdığımız şeyler herhangi bir eylem ifade etmemekte. Burada 10 dakikalık konuşmalar yapıp fotoğraf çekip evimize gidip serin bir şekilde oturduğumuzda çözüme yardımcı olmuyoruz. Ve az önce ilk sorduğunuz soruya cevap verecek olursam tabii ki de bu toplumsal bir konu. Bakın 45 tane erkek çocuğu tecavüze uğradı. O 45 tane erkek çocuğunun tecavüze uğraması demek onların kurban olması demek. Ve o kurbanları iyileştirmezsek yarın öbür gün saldırgan olur. Şu an tecavüz faillerinin %60'ı geçmişinde tecavüz olan insanlardan oluşmakta. Yani bir suçlunun aslında geçmişte kurban olduğunu görebiliyoruz. Bu elbette suça karışmış ya da kurban olmuş tüm çocuklar ve tüm insanlar toplumun çok önemli sorunu ve ferdidir diye düşünüyorum.
Sayın Çetiner, son olarak sizden şunu öğrenmek istiyorum. Bu kamusal bir olay, yani hukuki anlamda baktığımız zaman da toplumu ilgilendiren bir olay olması babında ele aldığımızda bir toplum olarak, bir halk olarak buna empati yapmak gerekiyor mu? Yani daha açık söylemek gerekiyorsa vekiller bazında da onların da çocukları, onların da yeğenleri, onların da kardeşleri olabilir bu 45 çocuğun içinde herhangi birisi ve Urfa halkının da çocukları olabilirler. Bu empati olmamasının perde arkası nedir sizce?
Ben şöyle ifade edeyim. Ben 24 yaşındayım. Anne ya da baba değilim. O duygu nedir hiç bilmem ama her çocuğu anne babası gibi sahiplenmek insani görevdir. Aldığın nefesin sorumluluğudur diye düşünüyorum. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın mantığında yaşamak zaten milletvekilliğine uygun bir kavram değildir. Ben milletsem ve onlar benim vekilimse bugün ben değil, eylemi başlatanın ben değil onların olması gerekiyordu ve onların beni yani milleti çağırmaları gerekiyordu. Ben şu an tek başıma ne yazık ki yalnız bırakıldığımı ve yalnız kaldığımı düşünüyorum. Urfa gibi feodal bir yerde ailesiyle yaşayan bir kadın olarak annelik duygusunu tatmamış, annelik duygusu nedir bilmeyen bir insan olarak çocukları savunmaya çalışıyorum tek başıma ve herkesi, biraz vicdanı olan, biraz fikri olan herkesi doğal olarak bu eyleme davet ediyorum. Çünkü ben burada yalnız başıma, tek başıma mücadele etmekten az da olsa yoruldum ama asla pes etmeyeceğim.
Peki Sayın Çetiner, Sayın Milli Eğitim Bakanımız bugün geldi bildiğim kadarıyla Urfa'ya. Milli Eğitim Bakanımızın bu konudaki görüş ve düşüncelerini alabildiniz mi? Ona bir şeyler iletebildiniz mi? Artı burada topluma son olarak ne söylemek istersiniz?
Şöyle bir sabah saat 9'da Milli Eğitim Müdürlüğü'nün önünde yaklaşık 1,5 saat boyunca Milli Eğitim Bakanı'nı bekledik. Aldığımız bilgilere göre Milli Eğitim Müdürlüğü'nü ziyaret etmediğini öğrendik. Yani Milli Eğitim Bakanı şunu diyor: ben Urfa kamuoyunu aydınlatmak zorunda değilim gibi bir davranışa sürükleniyor. Daha sonra GAPTEM'de olduğunu duyduk. GAPTEM'deki programına katılmak istedik. Daha doğrusu orada onu protesto etmek istedik Milli Eğitim Müdürü ile birlikte. Fakat polisler hiçbir şekilde otelin dışına dahi bizleri almadılar. Karşı kaldırıma geçmemizi ifade ettiler. Orada da ne yazık ki siyasi iktidarın destek verdiği TÜGVA'nın psikolojik baskısıyla karşı karşıya kaldık. Polisler bizim fotoğrafımızı çekmekten, bakanın korumaları da bizim fotoğraflarımızı çekmek dışında herhangi bir şey yapmadılar.
Halka burada vermek istediğiniz mesaj ne?
Bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyerek yaşarsak o yılan gün gelir bizi de ısırır. Kötülük serseri bir kurşun gibidir. Kime geleceği, nereden geleceği, nereye gideceği belli olmaz. Kötülük bu kadar örgütlü ve çokken iyiliği örgütlememiz lazım. Hepimizin çoluğu çocuğu vardır diye düşünüyorum. Ben de bir anne babanın evladıyım. Şu an anne değilim, o duyguyu hiçbir şekilde bilmiyorum, tatmıyorum ama buna rağmen nefes alırken ya da Başımı yastığa koyarken şunu diyorum. Başka çocuklar ve başka insanlar için ne yaptın ve yarın öbür gün senin çocuğun, senin yeğenin böyle bir şeye uğradığında, sen insanlardan yardım istediğinde bir yüzün olabilecek mi? Herkesin bu soruyu kendine sormasını diliyorum.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.